Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe N'Golo Kante transferini bitirmek istiyor. Masadaki rakamlar ortaya çıktı. Bir süre önce Fransız yıldız Kante için teklif yapan ve futbolcuyla anlaşan Fenerbahçe Al-Ittihad engeline takılmıştı. Suudi ekibinin sezon sonunda kontratı bitecek olan deneyimli futbolcu için bonservis talebinde bulunması işleri çıkmaza sürüklemişti. Takvimdeki habere göre Sarı lacivertli ekip 34 yaşındaki orta sahanın transfer sürecine hız kazandıracak. Kanarya cephesi futbolcunun temsilcileriyle temasları sıklaştırıyor ve transferi kısa sürede bitirmek istiyor. Son olarak Al Ittihad'ın Kante için 10 milyon euro talep ettiği, Fenerbahçe'nin ise 5 milyon euroluk teklifte bulunduğu aktarıldı. Kante geçtiğimiz haftalarda Al Ittihad'ın 30 milyon euroluk yeni mukavele teklifine olumsuz yanıt vermişti. Fransız yıldız bu yaz oynanacak Dünya Kupası nedeniyle yeniden Avrupa futboluna dönmek istiyor. Bu nedenle Kante'nin alacaklarından vazgeçerek ayrılmaya hazır olduğu aktarılmış. Fenerbahçe ekibinin Suudi ekibiyle yeni bir görüşme daha yaparak bu transferi bitirmek istediği aktarıldı. 34 yaşındaki orta saha oyuncusu bu devrede 24 maçta oynadı, bir gol kaydetti. Kariyerinde daha önce US Bologne, Caen, Leicester City ve Chelsea'de oynayan Kante 2018 yılında Fransa milli takımı ile Dünya Kupası zaferi yaşamıştı. Diğer yandan yine Fenerbahçe'nin uzun zamandır gündeminde olan Lookman ile ilgili yeni gelişmeler var. Atalanta ile pazarlıklar devam ediyor. Forvet arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan Ademola Lookman için Atalanta talep ettiği bonserviste indirime gitti. Ara transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'nin uzun zamandır takip ettiği Lookman transferinde yeni gelişme var. Sarı lacivertli yönetim Nijeryalı futbolcu için Atalanta ile görüşmeler yürütmüş ancak İtalyan ekibinin 45 milyon euro bonservis talebinde ısrarcı olması nedeniyle transferi askıya almıştı. Sabahtaki habere göre Atalanta bonserviste indirime gitti. Haberde Atalanta'nın Lookman için istediği bonservis bedelini 45 milyon eurodan 35 milyon euro seviyesine çektiği aktarılmış. Bu gelişmeden sonra Fenerbahçe'nin transferi yeniden masaya yatırarak değerlendirme yapmasının beklendiği aktarılıyor. Yaşanan bonservis indiriminin Fenerbahçe'nin Lookman transferinde yeniden harekete geçmesine zemin hazırlayabilir. Lookman transferi için bir sürpriz gelişme de var. Süper Lig ekipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilgilendiği Lookman için İtalyan devi Napoli'de devreye girdi. İtalya basındaki habere göre Napoli Teknik Direktörü Conte Lookman'u kadroda görmek istiyor. Conte'nin kanat oyuncusunun takımın hücum dinamizmini arttırabilecek ideal profil olduğunu düşündüğü ifade edildi. Napoli'nin de Lookman'u yakından takip etmeyi sürdürdüğü vurgulanmış.